Selamünaleyküm arkadaşlar, benim adım Simon Riley. Bugün sizlerle hepinizi böyle videolarımızda çok seviyorsunuz arkadaşlar. Beni, beni görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçek yüzümü görmek istiyorsanız videonun sonunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aynı gözlüğü takacağım şimdi. Evet. Şöyle yapınca. Evet. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim Simon Riley, gördüğünüz gibi. Şu anda seviyorsunuz arkadaşlar beni arkadaşlar. Call of Duty fanıyım arkadaşlar. Hatta Minecraft oynayabilirsiniz. İşte bir iki var. Seviyorsunuz arkadaşlar. Mesela videolara bu buralara gelir misiniz? Alttan Call of Duty diye nereyim ki ben? <laughs> Neyse ben sakin olmuşum. Hemen arkadaşlar şöyle sizin gördüğünüz gibi. Evrim var. Ne golemi görüyorsunuz evleri. Evet arkadaşlar gördünüz gibi. Herkes kap yapıyor. Şimdi gerçek yüzümü görüyorsunuz. Bak şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yüzüm bu arkadaşlar, gördünüz. Nasıl teleport oldum arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yandaki videolara tıklayıp buradaki videolara tıklayabilirsiniz. Ve buradan da ben de kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size selam arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.